Altındağ bölgemizde vatandaşımızdan gelen talep üzerine sokak hayvanlarımıza belirli besleme bölgelerinde besleme yapmaktayız. Vatandaşımızın talebi üzerine buradaki kedilerimize genel muayene, kuduz aşısı ve bir besleme odağı yaparak burada periyodik olarak besleme yapacağız. Kendilerine de mama yardımında bulunduk.
Küçüklerdi. Daha yeni süt yiyorlar. Artık büyüttüler. Mama falan alamadım. Onun için ben de belediyeye başvurdum. Geldiler, ilgilendiler. Mama getirdiler. Veteriner geldi, aşılarını yaptı.
Sokakta hayvanlara bakan, besleyen vatandaşlarımız varsa besleme noktasında ulaşamadıkları zaman yardım talebinde bulunmaları için bize ulaşmaları yeterli olmaktadır. Bize ulaşıldığı takdirde besleme bölgesi oluşturarak periyodik olarak besleme yapmaktadır.